A B C üçgeni için verilenlere bakalım. A B doğru parçası A C doğru parçasına eşit. Öyleyse bu bir ikizkenar üçgendir. Tanjant A açısı dört bölü üç olarak verilmiş. A açımız burada. Buna göre sinüs B açısı bizden isteniyor. Şimdi tanjant A'yı bulabilmem için benim bir karşı kenar bölü komşu kenara ihtiyacım vardır. Öyleyse A B C üçgeninin içerisinde bir tane dik üçgen olacak şekilde bir diklik çizelim. Hemen şuradan C noktasına bir doğru parçası çiziyorum. Şuradan bir yükseklik alalım. Tanjant A. A açımız burada dört bölü üç. Tanjant karşı bölü komşuydu. dört burası olur. üç de burası olur. Öyleyse tanıdık bir üçgen oluşturabilirim. üç, dört, şurası da beş olur. Burası beş ise burası iki olur. Artık benim için B açısını bulabilmek çok kolay. Ee, iki dik kenarın karelerinin toplamı bana B C doğru parçasının uzunluğunu verecek. Öyleyse ikinin karesi artı dördün karesi eşittir B C doğru parçamızın karesi olur. Buradan dört artı on altı yirmi olur. yirmi eşittir B C doğru parçasının karesi. B C iki kök beş olur. Hemen B C yerine iki kök beşimizi yazabiliriz. Bizden ne istemiş? Sinüs B açısı. Şurayı istemiş bizden. Şimdi buranın karşılığı sinüs karşı bölü hipotenüstü. Sinüsün karşısında dört var. Sinüs B açımız eşittir dört bölü hipotenüs uzunluğumuz iki kök beştir. dört ile iki sadeleşir. iki bölü kök beş olur. Biz burada kök beşin bir eşnelik alabiliriz. iki kök beş bölü beş sorumuz için doğru cevaptır.